Merhaba oyunseverler, merhaba canlarım. Sonunda kaçınılmaz son. Barış Bra'da artık mobil. Yani tam olarak böyle değildi aslında. Emülatörden oyun çıkartmanın zorluğunu göz önüne alarak sizi videosuz bırakmamak için hem buradan hem oradan zorlayacağım. Boş yaptım. Evet canlarım, tablet tripodum gelene kadar iki parmak oynayacağım maalesef. Bu yüzden noblumu lütfen mazur görün. Ama yine de One Man Squad deniyorum sizler için. Yani umarım sizleri tatmin ederim. Tatmin oldum olmadım yani. Ve görmek çok zor olduğu için de ve gözlerim çok yorulduğu için gözlükle oynuyorum. Bu yüzden de kusura bakmayın. Güzel gözlerimden sen sorumlusun. Abi bu arada bu kadar adam gelmesi hiç hoşuma gitmedi. Arkadaşlar ne diyelim biliyor musun? Sakin olalım. Hocam kaçma ama daha ben o kadar iyi değilim. Selamun aleyküm. Hocam bir şey soracağım o. Allah. Baba ne haber? Ama sen dönene kadar ben geldim yanına çöktüm. Vallahi mükemmel sesler geliyor. Bir kask da bulduk 3. seviye. Hocam zıplama olaylarını falan daha tam beceremiyorum. Yavaş yavaş değil mi? Bana anlayışlı olun. Spreyim de daha tam oturmamış olabilir. Hepsi olacak zamanla. Bana biraz zaman verin hocam. Sizi yumruklayacağım ama lütfen kusuruma bakmayın. Evet. DP'yi şimdi kim reloadlayacak bir saat? Aha araba. Hocam nereye gidiyorsunuz? Bu arada tablete geçtiğim için maalesef kulaklığımı da kablolu kullanmak zorundayım artık. Çünkü USB girişi olmadığı için jack'tan direkt bağlanıyorum. Hayat çok acımasız. Ben neden böyle bir kaderle karşı karşıyayım bilmiyorum. Bak ama bak arkadaşa kardeşe tıkmayın. Hocam şuradan sesler duydum, sizi gördüm. Şu atlama olayını bir çözsem oyun bina. Hocam çok tatlı ölmediniz mi ama? Ben öyle gördüm. Ben öyle gördüm. Oo kar varmış. Kara bayılırım. Bunu demeyeli ne kadar uzun zaman oluyor değil mi la? Oyun nedense bana çok hızlı geliyor. Yani bilgisayarda oynarken yavaş gelen oyun şu anda bana çok hızlı geliyor. Hocam sıkmayalım, sıkmayalım. Ayıp ya. Arkamızı dönmeye gelmiyor ya. Geliyorum. Cinsel anlamda değil tabii ki bunu. Biliyorsunuz. Oğlum ne kadar çok Arap var ya. Ben mobilde oynarken bu kadar yok daha arkadaşlar. Sizin o Araplar Araplar diye ağlamanızı anlıyorum şu anda yani. Gerçekten 3 gündür falan oyun oynuyorum. Full yani gerçekten Arap. Ama şu sesler bitmeli artık bence. Hocam direkt kill rekoruyla başlıyormuşum. Bu arada bu kaçıncı video denemesi bilmiyorum. İnşallah enerjimi yüksek tutabilirim. Hocam kime sıkıyorsun kime? Bak bir Arap daha görüyor musun?
Bir de bunlar full skinli mikinli geziyor ama yani baktığınız zaman çok da iyi oynamıyorlar ya. Hemen şu 6x'i kara takalım. Hocam o da sürünmeyi kes. Seni kim öldürdü bilmiyorum. Bir de şu sprey atarken bir 360 çizme durumum var. Bunu da çözeceğim. Ya dediğim gibi tripod gelsin zaten arkadaşlar herkes Instagram'dan 4 parmak oyna 6 parmak oyna diyor. Ben şu an Avel gibi 2 parmak oynuyorum. Tutamaçım falan da yok sıkacak ama onları kullanmak istemiyorum ya. Böyle 4 parmak ya da sizin dediğiniz gibi 6 parmak alışmak istiyorum. Şu an çok iyi başladık. 8 kill çok iyi abi benim için. Oha, bomba attı lan adam ağzımın içine. Hocam bakın burada değilseniz gerçekten kapışmayalım. Aha araba. Lan gitme lan. Buradayım buradayım. Gitme bir yere kuzum, buradayım. Hocam arkamdan ses geliyor ama ben önüme fokuslanacağım. Allah. Ağzımın içinden sıktın. Ağzımın içinden sıktın. Aa, nasıl ölmedi diyecektim, ölmüş. Hocam siz kime sıkıyordunuz gerçekten hiç bilmiyorum. Ama şöyle sizi hemen öldürmek istiyorum. Ne ölmez adammış be. Birazcık aslında tablet de iyi bir tablet ama böyle ufak bir gecikme de var. Herhalde Wi-Fi'dan bağlandığım için. Aha gördüm seni. Gördüm gördüm çakal. Gördüm seni öldürüp oraya bırakan kader utansın kader. Bu arada gerçekten baş parmak kaslarım gelişti. Şu anda inanılmaz yorgunlar ama böyle tablete geçtiğim için de yeni bir heyecan var içimde. Hani burada da en iyi olmayı istiyorum. Zaten emülatörde en iyiydim. Aha kapışmalar. Hocam bir kar deneme nasıl? Kar denemeleri başlasın diyorum, kaçıyor benden bak. Benden kaçıyor da seni kim öldürdü? Hocam arabayla yanınıza gelen mi? Bu arada araba kullanmak da çok zor bunda. Senkronu tutturamıyorum. Tek elle araba kullanmaya alışmışım. Böyle parmaklarım şey oluyor. Tamam sakinim. Araba kullanmama gerek yok. Yürüsem daha çabuk gelirdim. Hocam neredeydi acaba? Bu Sabi'yi kim öldürdü? Sabi miydi? Sabı mıydı? Hocam bunu birisi öldürdü. Abi herkes yatıyor bir de burada. Çok gıcık bir oyun tarzları var. Aha. Bak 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 bak. Ne diyoruz? Uykumuz varsa yerimize yatalım. Hiç gerek yok. Hiç gereksiz işler lütfen yapmayalım. Valla buranın da herhalde sıkıntısı bu. Emülatörü hile diye zaten bıraktık. Yine denemeye devam edeceğiz ama buranın da pusucularına bir çözüm bulmam lazım. Ve şu anda Pochinki bana en uygun yer gibi gözüktü. Hadi bakalım inşallah şansımız güler orada da. Hocam, hocam araba sesi duyuyorum hocam. Nereye lan? Bak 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 bak. Sağlı sollu arabalar geçiyor bak. Şu an hangisine fokuslanacağımı şaşırdım. Sağdakine. Lan gitme buradayım gitme. Biraz erkek olun, o kadar mermi sıkıyorum. Hiçbiri de dönüp bakmıyor ya.
Allah! Oh vardı daha bir kişi daha vardı onların yanında. Allah, 4 kişiler. Ben bok yedim. Gerçi sonuncusu değil mi lan bu? Lan sen sonuncusu değil misin bunların? Bayıldığım olaylar. İlk squad timimi devirdiğim anlar. 4 kişiye boyun eğdirdiğim, mermi bile yemediğim anlar hocam. Hocam bunları altın harflerle yazın. Barış Bra tablette bomba bomba geliyor hocam. 4 kişiyi yıka yıka geliyor, 2 spreyine bakıyor hocam. Tamam, çok gaza geldim. Şu anda gayet sakinim. 16 kilim var. Daha hayatta 14 kişi var. Ah be, 31 kill yapma ihtimalim gittiği anda gerçekten canım sıkılıyor ama şu anda burada 25 kill değil 20 kill limitimiz var. Yani benim kendi kafamda kurduğum limit bu. 17-18 kill aldım ama 20 kill'i geçince sizlerle paylaşacağım kafasındayım. İnşallah boşuna konuşmuyorumdur. Hocam burada iki tane işaret fişeği var. Birisi daha çabuk indi ama hiç kimseyi göremiyorum. Öbürüne bir saniye, bir saniye, bir saniye. Yani iki tane işaret fişeğini bir tane adam gelmiş olamaz. Bir sürü adam olması lazım. Seni gördüm. Allah'ım kolum yok. Kolum yok. Lütfen düşer misin artık? Çok zorlanıyorum. Bak bak, yatmasan var ya vallahi kaçmıştın ha. Bu arada yatan adamı görmek gerçekten çok zor tablette. Böyle ağzımın içine alasım var tableti. Hocam buna bakmışlar. Diğer işaret fişeğine bakan var mı bilmiyorum ama önce şunu öldürmek istiyorum. Tabi bulabilirsem. Nereye gittin lan? Hocam bu... Bir saniye. Oradan kim bana sıkıyor? Neredesin? Beyefendi bir daha gösterir misiniz? Gerçekten arkamdan sıktığını anladım ama nereden göster. Ha, gördüm seni. Gördüm seni. Bir çevirebilsem tableti. Sonunda çevirdim dediğim anda. Nasıl ya? Hemen drop'tan önce adama bakmam lazım. Ya bu niye yemiyor? Hocam zemzemle mi yıkandınız? Allah Allah. Şaka mı bu ya? Al. Al beyninin içine al. Ya ben niye karla filan uğraşıyorum ki? Bak bak nasıl sıkıyor bak. Bak nasıl sıkıyor bak. Benim delikte ilk düşürdüğüm adam nerede? Dur şu loot'a bakayım ilk önce. Avuk AVM. Aha bir de araba sesi geliyor. Ben mi yanlış duydum? Aynen, yok araba sesi. Hocam bir saniye 4x'imi almam lazım. Nereye gidiyorsun lan? Gitti. O gitti. Lan acaba benim o düşürdüğüm adamı kaldırıp kaçırdılar.
Vallahi gitti güzelim kill. Allah kahretsin. Neyse AVM'm var. Yine bulurum, yine öldürürüm lan sizi. Hiç canınızı sıkmayın, ben sizi dışarıda oynayacağım. Hocam vallahi taşıtsızlık çok zor. Koşmaktan bir tap düştüm ama alana girmeyi başardım. Aha, evde sesler var hocam. Hocam evde sesler duyuyorum. Ses var. Hocam bir bombamız yok mu? Şunu şöyle seçmem lazım. Evet. Üst katta olduğundan eminim. Biraz sakin ol. Sanırım bu taraftasın. Selam de. Vallahi düştü. Hocam ilk el bombası kilimizde yazalım mı? Tabletten aldım. <laughs> Tamam şaka, bokunu çıkarttım. Arkadaşı olabilir. Çok fazla pusucu var ve hiçbiri birbirlerine güvenmeden oynuyor. Yani düştüğü için bir bomba daha deneyeceğim. İnşallah kalkıp üstüme falan koşmaz. En korktuğum şeyler ya. Böyle atraksiyona çok giremiyorum hocam daha. Ama gireceğimden eminsiniz değil mi? Çok iyi girerim çünkü. Burası temiz abi. Burası temiz. Bu adam tamam. Hemen şöyle yukarıya doğru bir konum almamız lazım. Hala bir taşıt bulamadım. Hocam en tepe çıkabileceğim en fazla tepeye çıktım. Şurada bir airdrop düşmüş ama şu anda ona gitmek çok mantıklı gelmedi bana. Yine de konumum çok iyi. Böyle AVM'm de var. Biraz yukarıdan gördüğümü indirmek istiyorum. İnşallah böyle canımı sıkan bir pusucuya denk gelmem derken çok yakın. Çok yakın, çok yakın. Çok yakın ama hiç ses yok. Ay siz burada neyi bekliyorsunuz? Neyi bekliyorsunuz? Yatmayı mı bekliyorsunuz? Fırat'cığım sana hiç yakıştıramadım. Fırat gibi nehirler gibi akmanı beklerken burada seni yatarken görmek beni gerçekten çok üzdü. Ama sizin baktığınız birisi vardı aşağıda. Şu anda ona bakmaya çalışıyorum. Ve 20 kili geçtik. Geçmedik de yani 20 kildeyiz. Last 3 kişi hocam, ne olursun bir win. Artık bir win yakışır bize ha. Hocam şuraya dikkatli dikkatli gidiyorum. Airdrop'a bir bakayım, hiçbir loot'a ihtiyacım yok ama yine de şöyle bir AVM daha bulduk. Niye almıyor bunları? Çok fazla mermim de yok. Ha, 7.62 kilo unutmuşuz. Eyvallah. Şu anda güzel oldu. Yani hiçbir mermi sıkıntımız yok. Zaten iki kişi var karşımızda. Ne olabilir ki? Gördüm seni. Gördüm. Gördüm.
Yukarı kaydırıp gelebilirsiniz ya da Nimo TV'deyiz zaten. Ersin 2'ni yazarak da bulabilirsiniz beni.
AVM ister misin çocuk adam? Bak böyle kaçacaksan ama spreyim iyidir ha. Spreyim iyidir. Vallahi çözdüm oğlum ben bu işi. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bu işi çözerim. Ben burada da adımı dağlara yazarım yarim. Neredesin lan? Gördüm seni. Seni gördüm. Seni yaramaz çocuk seni. Ne tarafa kaçıyorsun? Kaçma ama. Kaçacaksan da adam gibi kaç. Hocam ışınlanıyor gibi geliyorlar bana ya. Çok yakındayız ama bu airdrop bakıyor. Kesin airdrop bakıyorsun değil mi? Bak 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 bak. Biraz sakinleş. İşte bu kadar be kardeşim. İşte bu kadar. Ya.
Barış Bra. One Man Squad. 22 kill. Hem de tabletten oğlum, tabletten. Hocam bir dansımız yok mu? İlk şeyimiz özel. Mükemmel bir oyundu bence. Benim çok içime sindi. Yani dediğim gibi kendimi daha sadece 3 gündür oynuyorum. Tabii ki oyun bilgim var ama daha sadece 3 gündür oynadığım için de bence biraz tevazu hak ediyorum. 2647 hasarla yenilenen sağlığımız da 33'müş. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın.